Osman'ın onuncu padişahı. Cihana hükmeden, doğuyu ve batıyı dize getiren, topraktan gelen ve yine ona dönecek olan ben, Süleyman. Muhteşem bir hayatın duası. Başımın üstünde sema, Süleyman. Ne tahtı, ne tacı. Sadece aşkı ve dostluğu alıyorum yanıma. Uyanmaya gidiyorum şimdi. Bilsin bunu Ademoğlu. Bilsin ve hatırlasın. Varlık kaldı ne taç. Ellerim boş geldiğim bu dünya evinden, ellerim boş çıkıyorum. Kalan sadece bir